ATV'nin başında.
<laughs> ATV'nin başında, evet.
Hocam 2-1'di skor. Dakika 89'du. Çaprazdan free kazanıldı. Siz hemen kulübeden çıkıp Hamit diye bağırdınız. Ve Hamit de golü attı.
Şimdi Hamit çok etkili vuruyor. Hem de yani Avrupa'nın sayılı etkili vuranlarından biri. Yani hedefi yeter ki çerçeveyi bulsun. Çok darbeli ve topu böyle yani önünde durmanız mümkün değil. Çok şiddetli vuruyor. Bir ikincisi esas böyle attıktan oluyor futbol.
Hocam Norveç kaybetti Yunanistan maçında çok üstündü. Yani şanslı bir şekilde kaybetmiş. Hiç bu pozisyonlara düşmemişti Norveç.
Tabi Yunanistan bir de tabi orada 35 bin seyirciyle oynadı biz. Öyle oynuyoruz işte şimdi ben onu söyledim.
İstanbul'da seyircili olsaydı.
Yunan maçından sonra biz seyirciyle oynasak atmosfer böyle olmaz. Değişik olur. Ama buna rağmen uluslararası arenada ikinci yarıyla tüm Yunanistan maçının temposu gerek. Yani internasyonel seviyede başarılı olmak istiyorsak.